Değerli yönetici arkadaşlarım, saygıdeğer basın mensupları, kıymetli yiğidolar. Bugün burada kulübümüzün yeni teknik direktörlük, yeni teknik direktörü Ömer Erdoğan hocamızın imza töreni için toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle eski teknik direktörümüz Bülent Uygun'a vermiş olduğu hizmetlerden dolayı kendisine çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki kariyerinde başarılar diliyorum. Ömer Erdoğan hocamız hem futbolculuk hem de teknik direktörlük başarısıyla Türk futbolunun değerli bir ismidir. İnanıyorum ki Sivasspor'da kariyerindeki başarılarına yenilerini ekleyecektir. Hepimizin bildiği gibi kulüplerin en büyük gücü taraftarlarıdır. Cumartesi sahamızda oynayacağımız Samsunspor maçında Sivas'ın, Sivasspor'un büyüklüğünü ve gücünü tüm futbol camiasına gösterelim. Son olarak Sayın Hocama ve ekibine şehrimize hoş geldin diyorum. Bu anlaşmanın her iki tarafa hayırlı olmasını diliyorum. Sözü Sayın Ömer Erdoğan Hocama bırakıyor. Hepinize katılımlarınız için teşekkür ediyorum.
Öncelikle burada bulunmaktan çok gururlu ve mutluyum. Bu sorumluluğu bana veren, bana güvenen, bana inanan başta Bahattin Başkanıma, yönetim kuruluna ve Abdurrahman Bey'e çok teşekkür ediyorum. Ne, nasıl bir sorumluluk aldığım, nasıl bir göreve geldiğimin çok farkındayım. Uzun yıllardır biliyorsunuz futbolculuk dönemimde de buraya bir deplasman oyuncusu olarak, futbolcusu olarak, ondan sonra futbolu bıraktıktan sonra da bir teknik direktör olarak geldiğimde dışarıdan aldığım görüntü ve ister istemez futbol camiasında e, konuşulan şeyler gerçekten bu camianın çok köklü, Süper Lig'de sürekli başarılara imza atan, başarıları kovalayan, aynı zamanda futbolcu yetiştiren son yıllarda bir yapıya sahip olduğunu bildiğim için buraya gelip burada başkanımla beraber inşallah yönetim kurulumuzla beraber çok güzel başarılara imza atacağımıza inanıyorum.
İnşallah.
Tabii ki e, süre olarak devre arasına çok yakın bir zamanda geldik. Çok zamanımız yok. Bunun farkındayız. Ama ben ve ekibim kendime çok güveniyorum. Takımı çok kez canlı ve televizyon karşısında izlediğim için, ligi iyi bildiğim için buradan da inşallah çalışmamızın karşılığını, taraftarlarımızın özellikle desteğiyle, siz basın mensubunun desteğiyle inşallah burada çok güzel başarılar, başarılara imza atacağımıza inanıyorum. Hedeflerimiz büyük ama benim yapımda her zaman maçtan maça düşünmek var, maçtan maça planlamak var. Şu an oynayacağımız ilk maç bizim için en önemli maç. Onun için ekimle beraber zaten burayla anlaştıktan sonra, prensip anlaşmasına vardıktan sonra hem kendi analizlerimizi hem rakip analizlerine başlayarak takımımızı inşallah cumartesi gününü e, hazırlamaya çalışacağız. Taraftarlarımızdan ricam bu hafta sonu gerçekten benim futbolculuk dönemimde buraya geldiğim zaman bir deplasman havası yaşatan taraftarlarımızdan yine böyle bir hava yaratması, iyi bir başlangıç yapmamız gerekiyor. Onların desteğine çok ihtiyacımız var.
Sözleşme süresiyle ilgili başkanımızla oturduk. Baş, e, kulübün de daha önceki e, hocalarla da e, yaptığı anlaşmalarda e, sözleşme sürelerin benim de için açıkçası çok önemli olduğuna inanmıyorum. Çünkü e, biz burada başarılı olduğumuz sürece zaten beş yıllık anlaşmamız da olsa devam ederiz veya bir yıllık da olsa bırakırız gibi mesela bir e, düşüncem var. Biz şu an sezon sonuna kadar anlaşmakta bulunmaktayız. Ee, dediğim gibi e, süreler çok önemli değil. Önemli olan bu sürede gerçekten Sivasspor'un bu sıkıntılı süreçten düzlüğe çıkıp başarılı bir döneme yine götürmemiz. Onun için dediğim gibi inşallah sezon sonu otururuz, çok başarılı bir dönem geçiririz. Burada yine uzatırız. Çünkü ben buraya gelirken uzun vadeli düşünerek geldim ama dediğim gibi imzalar çok benim için çok da bir önemi yok. Diğer sorunuz? Evet, takımı dün e, izleme fırsatı buldum. Tabii siz de dün takip ettiğiniz gibi daha az süre alan ligde oyuncuları değerlendirdik. Hem onları görmek istedim çünkü e, diğer oyuncular zaten Süper Lig'den çok tanıyorum. Hem de oyuncuların e, maç kondisyonunu yükseltmek için. Oyuncular da özellikle sahada çok disiplinli, gayretli bir mücadele e, gösterdiler. E, güzel de bir galibiyet oldu. E, kupa maçı olsa da e, bir moral oldu bizim için Samsun maçı öncesi. Kupada da biliyorsunuz Sivasspor daha önce bu kupayı kazanmış bir camia. Kupada da biz iddiamızı devam ettirmek istiyoruz. İnşallah hem kupa hem ligde götürebilecek bir kadroyla inşallah dediğim gibi e, başarılı bir dönem geçiririz. Transferlerle ilgili tabii ki şimdi yeni başladık. Takımı daha yakından tanımam için biraz zamana ihtiyacım var. Ama başkanım da e, görüşmemizde e, aşağı yukarı aynı fikirlerdeyiz.
Evet.
Eksikleri biliyoruz ama biz burada e, transfer yapmak için transfer yapmayacağız. E, burada bize gerçekten katkı sağlayacak, takımın performansını, rekabet ortamını daha da yukarıya çekecek oyuncular kazandırmamız lazım. Bu konuda Sivasspor e, son yıllarda özellikle yaptığı transferlerle de katkı sağlayan oyuncuları kulübe kazandırdıkları için bu konuda da zaten tecrübeli bir yapıya sahip. Burada başkanım olsun, yönetim kurulu olsun, Abdurrahman Bey iyi niyeti inşallah bize doğrular yaptıracak. Ee, başta yönetim kurulumuzun gerçekten çok ciddi yatırımları var. Tesisleşme anlamında, e, altyapı hocalarıyla anlamında çok doğru işler yapıyorlar. Ve geçen sene biliyorsunuz Yunus Emre gibi çok değerli bir oyuncu Türk futboluna ve dünya futboluna kazandırmış bir camia.
Benim her zaman düşüncem, tabii ki siz de haklısınız, hocalar geliyor bunu söylüyor ama e, hayata geçiriyorlar mı soru işareti. Benim her zaman bak- bakışım futbolculara böyle, iyi futbolcu veya daha iyi futbolcu. Onun için iyi bir genç yakalarsak, bizde gerçekten katkı sağlayacağını inanırsak, biz oyunculara zaten her türlü oyuncuların gelişimi için yardımcı olacağız. Biz burada tabii ki sırf A takımla ilgili sorumluluğumuz değil, altyapıdaki oyuncuları sürekli takip, maç takip, antrenmanlara çağıracağız. Hem onların eksiklerini tamamlamaya çalışırken hem de aynı zamanda oyuncu kazandıracağız. Çünkü günümüz futbolda bu Türkiye'nin bulunduğu ekonomik anlamda sürekli transferlerle bu iş bir yere kadar götüremezsiniz. Mecbur artık altyapıya dönmemiz lazım. Burada da böyle güzel bir şansımız var. İyi bir altyapı e, çalışması var. Oradan faydalanabildiğimiz kadar faydalanacağız. Tabii ki şimdi bu süreçle alakalı zaman derken ben şimdi bir gerçekçilik var. Maçlar devam ediyor. Bizim tek şansımız kısmetse bu maçı atlattıktan sonra bay haftası ve ligin verilen bir hafta sonu arasıyla arasında bir boşluğumuz oluşuyor. Orada biz hem fiziksel olarak takımı takip edip hangi seviyede olduklarını görüp aynı zamanda fiziksel kapasitelerini yukarıya çıkarmakla birlikte oyun olarak neler istediğimizi oyuncularla çalışarak, bunlar çünkü çalışarak zaman tekrar bugünden yarın olmaz. Bu maça açıkçası çok fazla çalışma fırsatımız olmadı ama bu maça da oyuncuları daha fazla toplantılarla, işte bu iki günlük antrenmanlarda daha fazla taktiksel olarak rakibi nasıl karşılayacağız, top bizdeyken nasıl oyunda oynayacağız gibi çalışmalarla bu süreyi atlatacağız. Dediğim gibi ondan sonraki süreçte de öyle aylar değil, biz bu haftadan itibaren zaten bir hava katmak istiyoruz, bir farklılık katmak istiyoruz. Özellikle mücadele gücü, koşu gücünde özellikle bunların üzerinde duracağız motivasyon anlamında. Bunları zaten atlattıktan sonra inşallah da bu hafta alacağımız iyi bir sonuçla bu araya da moralli girersek bu süreci çok sağlıklı, doğru bir şekilde doğru çalışarak inşallah ondan sonraki süreçte her hafta üzerine koyarak devam edeceğiz.
İnşallah hocam, inanıyoruz biz size.
Ya benim futbola bakış açım, her zaman futbolcularıma söylediğim bir şey var. Oynarken bir keyif alın ve izleyenlere keyif verin. Az evvel de bahsettiğiniz gibi bundan önceki çalıştırdığım bütün kulüplerde e, hep televizyon ekranında izleyenler, özellikle kendi taraftarın önünde oynayan izleyicilere, seyircilere, taraftarlarımıza hep keyif veren, mücadele gücü yüksek, pozitif, ofansif futbol, bir futbol sergilemeye çalıştık. Çünkü evet bu eninde sonunda bir tiyatro gibi insanlar izlemeye geliyor, keyif almak istiyor. Takım yenildiği zaman bile taraftarların, çocuklar gayretli, iyi niyetli, sonuna kadar mücadele etti, zorladı, kazanmak için her şeyi yaptı ama futbol biliyorsunuz sonuç oyunu, bazen şansınız da olmuyor, bazen rakip takım daha iyi bir güne denk geliyor. Ama benim amacım burada bir an önce dediğim gibi ofansif, Oynarken, oyuncularımız keyif alırken taraftarlarımız da takımıyla gurur duyabileceği bir takım yaratmak. Bu da tabii ki dediğim gibi e, zamanla, ama bu zamanı da biz çok çabuklaştırıp inşallah en yakın zamanda bu haftadan başlayarak bunları oyuncularımdan izleyeceğim. İnşallah bunun sonucunda da güzel bir başlangıç yaparız. Şimdi özellikle taraftar, taraftarlar olmazsa olmaz. Bu bir gerçek. E, taraftarlar da dediğim az evvel bahsettiğim şeylerde e, taraftarlar gelir, izlerler, keyif alırlarsa sahada gerçekten mücadele eden, mücadele eden, kazanma arzusu yüksek olan oyuncu grubunu görürlerse bu sefer televizyon ekranında belki statta, stada gelmeyip de taraftarı da bu sefer sahaya çekmiş oluruz. Onun için bu kulüplerin her zaman sahibi taraftarlardır. Bu bir gerçek. Onlar her zaman zor gününde de e, iyi gününde de hep taraftarlar, e, takımların yanında olmuşlardır. Dediğim gibi bizim amacımız sahaya yine tribünleri yine doldurtup e, sah- kendi sahamızda özellikle rakiplere çok zor bir deplasman havası yaşatmak. Çünkü e, az evvel de bahsettiğim gibi futbolculuk döneminde geldiğimde hep burada e, çok dolu taraftar grubunun ve ateşli ve takımına destek veren bir taraftar grubunda oynuyordum ve benim için her zaman burada futbolculuk ve sonra teknik direktörlük döneminde de e, zor bir deplasman olmuştu. Onu yine e, yaratmaya çalışacağız. Altyapıyla ilgili oyuncu, tabii ki ben bunları söyledim. Söylediğim sözler üzerine bir, biraz bir şey daha katayım. Yeter ki oyuncular iyi olsun. Biz iyi oyuncu olsun, daha iyi hale getirmek, kulübe kazandırmak için ekibimizle beraber çalışacağız. Oyuncular da buna cevap verirse oynarlar. Yoksa kariyerli oyuncu daha önce oynamış diye yorumlamayız, değerlendirmeyiz. Bize inan, inandığımız oyuncu, bize gerçekten destek, yardımcı olabilecek, kalitesiyle, yeteneğiyle bize yardımcı olabilecek oyuncular varsa seve seve. Niye kendi evlatlarımızı oynattırmıyorum? Yarı, e, yarı Sivas'la ilgili de evet, anne tarafım e, Sivaslı, Yarhisarlı. E, çocukluğumda çok geldim. Arabayla tatile geldiğimizde hep buraya uğruyorduk. Baba tarafı da Maraş, oraya gidiyorduk. Dediğim gibi e, bir yandan da kendi memleketimde teknik direktörlük yapmanın da gururunu yaşıyorum. Tabii ki şimdi benim Almanya'da doğmam, Almanya'da yetişmem, Almanya'da altyapı eğitimi almam, Almanya'da ilk profesyonel adım atmam benim için her zaman bir avantaj oldu. Hem futbolculuk döneminde hem de teknik direktörlük döneminde. Benim e, böyle söyleyeyim, iki kültür arasında ben yetiştim. Almanya'dan disiplinli bir şekilde yetiştirdiğim için futbolculuğumda, teknik direktörlüğümde bu disiplinimi devam ettiriyorum. Ama tabii ki e, her ülkenin yapısı, karakteri, kişiliği çok farklı olduğu için bazı şeyleri de tabii ki buradan uygulamam gerekiyor. Çünkü her e, dokunduğunuz oyuncuya aynı şekilde davranamıyorsunuz. Çünkü bugün günümüzde futbolda evet antrenman bilimi, e, atletizm, e, dinamizm çok önemli ama iletişim çok çok önemli. Çünkü oyunculara dokunmanız lazım. Burada yaklaşık otuz tane oyuncu Kardeşimizle e, çalışıyorsunuz. Herkesin farklı beklentileri, herkesin özel hayatı veya sporcu hayatında bazı sorunlarla karşı karşıya geliyor. Burada biz zamanı geliyor bir abilik, babalık, hocalık yapıyoruz. Dediğim gibi tabii ki bu edindiğim tecrübelerle de, de faydalanıyorum. E, işte boş dönemde ben evde oturmayı değil, daha çok yurt dışında hem e, staj yapmayı, en son belki takip ettiyseniz Manchester City'ye Guardiola'nın yanına gittim. Çünkü çok büyük hayranıyım. E, çok da tanışmak istiyordum, antrenmanlarını takip etmek istiyordum. Daha önce de farklı hocaların yanına gitmiştim. Tabii gidip orada farklılıkları, analizleri nasıl yapıyorlar, çalışmaları, atletizm antrenmanlarına nasıl önem veriyorlar, e, dikkat ediyorum. Çünkü e, futbol her yerde futbol ama eninde sonunda bazı yerlerde bütçeler, e, kaygılar bazı şeyleri daha çok e, farklı hale getiriyor. E, oraya gidip de dediğim gibi bir şeyler öğrenmeye, kendimi geliştirmeye, aynı zamanda oyun, maç izleyerek hem maçla e, taktiksel anlamda bir şeyler e, öğrenebilir miyim? Ve tabii ki bizim en önemli şeyimiz oyuncular. Oyuncuları takip ediyoruz, oyuncuları not ediyoruz. Bir portföy oluşturuyoruz. Gittiğimiz kulüpte hangi mevkiye ihtiyaç olursa nasıl bir oyuncu alabiliriz? Bu oyuna hangi e, oyuncu tercih edilir? Onlarla ilgili de hazırlığımızı yapıyoruz. Ekibim de boş durmuyor. Onlar da seyahat ediyor. Onlar da maç izliyorlar. Belli bir oyuncu portföyümüz var. Kulübümüz de zaten bu konuda çok ciddi çalışmalar yapıyor. Özellikle sportif direktörümüz Abdurrahman Bey çok ciddi çalışmalar yapıyor. Şimdi bu maçı inşallah atlattıktan sonra dediğim gibi bu arada zaten e, çalışacağız. E, doğru oyuncuları kulübümüze kazandırmamız lazım. Çünkü bunun bir de mali durumu var. E, devre arası da bir gerçek var. E, sözleşmeli oyuncuları bir yerden almak kolay değil. Sözleşmesi biten oyuncular devre arası çok denk gelmiyor. E, sözleşmesini ucuz ala, hiç hani sözleşmesi devam edip de boşta olan oyunculardan da ne kadar verim alırız? Bunun çok iyi bir detaylı bir şekilde çalışmasını yapmamız lazım. Biz de zaten dediğim gibi bu konuda daha önce çalıştığımız kulüplerde de Allah'a şükür kulübü kulüpte hep aidiyet duygusuyla yaklaştık. Her zaman kulübe oyuncu kazandırırken hem ekonomik anlamda kulübü düşürür, düşünürken oyuncunun sırf e, geçmişini değil geleceğine de yatırım yaptık. Çünkü geçmişine biliyorsunuz Türkiye'de genellikle kulüpler hep isimli, kariyerli, kariyerinin sonuna gelmiş oyuncuları tercih ediyorlar. Ee, bazıları da gelecek vaat eden oyunculara hem kulübe para kazandırabilecek hem performans anlamında e, iyi bir performans, iyi bir e, sonuç alabileceği oyunculara yatırım yapıyor. Biz burada tabii ki e, iyi analizimizi yapacağız. Nerede eksiklerimiz var, nerede bize şu an e, yardımcı olabilecek oyuncular, onları inşallah kulübümüze kazandırmaya çalışacağız.
Ya şimdi bilet fiyatlarını düşürmememizin en büyük sebebi Rakip taraftarın bilet fiyatları. Yani biz onlara en düşük fiyatımızın yüzde otuzunu geçemiyoruz. Yani bizim biletimiz altmış liraysa onlarınki de yetmiş beş lira oluyor. Evet, e, Samsun'dan da ciddi bir taraftar geleceği için hem onun önüne geçtik. Hem de kombine fiyatlarını düşürdük yani. Bizim de burada yani ekonomik olarak zor şartlardan geçiyoruz yani hani bilet fiyatlarını ben şöyle söyleyeyim. İşte bizim şehrimizin tüccarları, evet biz çok bin beş yüz iki bin kişiye bedava bilet veriyoruz. Şu bugün de yani diyoruz gelin yeter ki maça. İhtiyaçları siz de getirin, yükleyelim ama destek olmayanın da önüne geçmeyelim yani destek olmak isteyenlerin. Tüccarlarımız destek olsun, işte yüz tane bir tüccarımız alsın, iki yüz tane bir tüccarımız alsın. İhtiyaç çocuklarımıza dağıtsınlar yani. Burada biz e, desteğe ihtiyacımız var. Onun için hatta önümüzdeki yıl daha da yüksek yapacağız bilet fiyatlarını. Çünkü kulüplerin artık dönme şansı kalmadı. Yani bugün Süper Lig kulüplerinin en kötüsünün on milyon, on beş milyon euro dolar açığı var. Bunun altında kaldığınız zaman ligden düşüyorsunuz. Yani üç yılda Sivasspor'un ihtiyacı olan para bir milyar. Öyle bir milyon, iki milyon, üç milyon değil. Onun için de bunu artık yani taraftarımızdan, taraftarımızdan demiyorum. O taraftarımız bizim dört beş bin taraftarımız var. Biz onların her zaman karşılarız. Stadımız yirmi beş bin kişilik. Diğer yirmi bini Sivas'ın tüccarı, esnafı, bürokratı bize destek olsun, o bilet fiyatlarından biletleri alsınlar. Biz de futbolcu getirelim buraya.